Siyasi hayatımızda neden bu kadar siyasi parti var? Hepsi farklı farklı görüşleri savunuyorlar, öyle değil mi? Peki mesela A K P kendi fikirlerini, dünya görüşünü savunabiliyor ve arkasında durabiliyor mu? Yani Cumhurbaşkanı çıkıp da şeriatla ilgili arkasında durucu sözler söylüyor değil mi? Bakanlar görebiliyoruz, cemaat, tarikat liderleriyle fotoğrafları çıkmış falan. Hani işte dini bir isim, dini bir konuda herhangi bir şey olduğunda arka çıkabiliyorlar. Ne olursa olsun yani toplumda, sosyal medyada tepki olursa da olsun onlar e, neyse duruşları, fikirleri arka çıkabiliyorlar. DEM Parti çıkıyor mecliste bile Öcalan'ı işte tecrit uygulanıyor, haksızlık ediliyor gibi konuşmalar yapabiliyor. İşte Öcalan çözüm sürecine ortak edilmeli, dahil edilmeli diyebiliyor. E, Kürtler birleşip devlet kurmalı falan da diyebiliyor. Hüdapar soru soruluyor Hüdapar Genel Başkanı'na, işte Hizbullah terör örgütü diyemem de diyebiliyor. E, Milliyetçi Hareket Partisi ortağı, iktidar ortağı A K P'den herhangi biri ona uygun gelmeyen bir cümle sarf ederse çıkıp e, meclis kürsüsünden de olsa, genel başkan düzeyinde de olsa e, sert bir şekilde eleştirebiliyor. Böyle saçmalık olmaz diyebiliyor. Bir tek dikkat ederseniz Cumhuriyet Halk Partisi kendi değerlerini savunamıyor. Ve hep şöyle bir bahanesi var. Şimdi öyle dersek işte Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki yurttaşlarımızdan oyalamaz mıyız acaba? İşte böyle dersek inanç grubuna girmeyelim, inanç şimdi onlardan oyalamaz mıyız acaba? Oysa diğerlerinin hepsi kendi fikir, ideoloji ve dünya görüşlerini çatır çatır savunuyorlar. Bir tek Cumhuriyet Halk Partisi savunmuyor. Bu ülkede ideolojisi, dünya görüşü en sağlam olması gereken bu ülkeyi kuran zihniyetin temsilcisi ve kurucusu, sebebi, temel sebebi olan siyasi parti kendi fikrini oy alamayabilirim birilerinden diye savunamayabiliyor. Ne kadar garip değil mi? Bu işte bir gariplik yok mu? Bunu sorgulamayacak mıyız?